Bodrum'da tatil keyfi yapan Beren Saat'in arasının bir dönem bozuk olduğunu konuşulan kaynanası Serpil Doğulu ve görümcesiyle verdiği pozlar gözlerden kaçmadı. Kenan Doğulu'nunsa kamerayı görünce eşiyle gülücükler saçması yorum topladı. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 2014 yılında nikah masasına oturmalarından sonra her adımları mercek altına alınan Beren Saat ve Kenan Doğulu çifti magazin dünyasının en gözde çiftleri arasında yer alıyor. Bu zamana kadar haklarında sayısız iddialar ortaya atılsa da ünlü ikili tüm bunların üstesinden beraber gelmiş ve aşklarını sürekli kanıtlamayı başarmıştı. Ardı arkası kesilmeyen boşanma iddialarını da kurşun geçirmez ilişkileriyle yalanlayan Beren Saat'in zaman zaman istenmeyen gelin olduğu dedikoduları da alıp başını yürümüştü. Bir dönem aralarında mesafe hatta epey bir soğukluk olduğu bilinen gelin, kayınvalide tüm küslükleri sona erdirmesiyle derin bir oh çektirmişti. TV100'den Yunus Emre Demirkaya'nın ve aramızda kalmasından Umut Ünver'in haberine göre Bodrum Yalıkavak'taki bir plajda görüntülenen Beren Saat'in buzları erittiği kayınvalidesi Serpil Doğulu ve görümcesi Canan Doğulu'yla görüntülendi. Şezlong'da oturup uzun uzun sohbet eden gelin kayınvalidenin görüntüleri kısa sürede gündem olurken Kenan'ın keyfi yerindedir yorumları da yapıldı tabii. Bu düşüncelerde de haksız sayılmazlardı. Biricik eşi Beren Saat'le iskeleden denize girmenin keyfini çıkardı. Ünlü şarkıcının o anlarda kamerayı görüp gülücükler saçması da bunları doğrular nitelikte oldu adeta. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.